Bir varmış bir yokmuş diye başlardı. Çok safmış, tertemiz, güzel aşklardı. Bir varmış bir yokmuş diye başlardı. Çok safmış, tertemiz, güzel aşklardı. Bir Mecnun bir de Leyla'sı vardı. Dünya malı ne ki çıkarsızlardı. Bir Mecnun bir de Leyla'sı vardı. Dünya malı ne ki çıkarsızlardı. Bir varmış bir yokmuş diye başlarmış. Bir Mecnun bir de Leyla'sı varmış. Bir varmış bir yokmuş diye başlarmış. Bir Mecnun bir de Leyla'sı varmış. Çok safmış, tertemiz, güzel aşklarmış. Dünya malı neymiş, çıkarsızlarmış. Bir Mecnun bir de Leyla'sı varmış. Tertemiz bir aşklarmış, çıkarsızlarmış. Şimdiki aşklar oyuncak gibi, dönmeden sırtını bulur birini. Şimdiki aşklar oyuncak gibi, ardını dönmeden bulur birini. Unutur verdiği tüm sözlerini. Ha varsın ha yoksun umrunda değil. Şimdiki aşklar oyuncak gibi, ardını dönmeden bulur birini. Şimdiki aşklar oyuncak gibi, ardını dönmeden bulur birini. Unutur sana verdiği tüm sözlerini. Ha varsın ha yoksun umrunda değil. Ha varsın ha yoksun umrunda değil. Gerçekten öyle arkadaşlar. Şimdiki aşklar oyuncak gibi. Sırtını dönmeden bulur birini. Sana verdiği bütün sözlerini unutur. Ha varsın ha yoksun umrunda değil. Ha varsın ha yoksun umrunda değil. Kendi bestem. Her şey bana ait arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın. Ben de bestelerimi yapayım. Beraber dinleyelim arkadaşlarım. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.